Merhaba gençler, bir geometri dersiyle daha birlikteyiz. Geçen ders ne yapmıştık? Açıortaylar konusunu bitirdik. Şimdi kenarortaylara başlıyoruz. Yardımcı elemanların ikinci konusu kenarortaylar. Açıortay kadar çok fazla kalıbımız yok. Çok basit bir iki kalıp gösterip konuyu kapatacağız. Ama açıortay çok önemli gençler. O kalıpları asla unutmayın. O yüzden takıldığınız her yerde videoya dönüp tekrar izlemenizi tavsiye ederiz. Dersimize başlayalım. Evet gençler, kenarortay nedir? Ağırlık merkezi nedir? Şimdi bu kavramların üzerinde duralım. ABC üçgeninde 3 köşeden çıkan kenarortay çizilirse, bakın A köşesinden çıkan kenarortay çizildi. Yani BC'yi 2'ye bölen doğruya kenarortay diyoruz. B köşesinden çıktı, AC'yi 2'ye böldü ve C köşesinden çıktı, AB'yi 2 eşit parçaya böldü. Bu kenarortayların kesiştiği yere biz ağırlık merkezi diyoruz. İki kenarortayın kesiştiği yer de ağırlık merkezidir. Üçüncü kenarortay da mutlaka buradan geçmek zorundadır. Yani ağırlık merkezi olması için bir noktanın illa 3 kenarortayın kesişmesine gerek yok. İki kenarortay kesişirse de o noktaya ne diyoruz biz? Ağırlık merkezi diyoruz. Ağırlık merkezinin çok önemli bir kuralı var. Çok az kalıp var demiştim bu konuda. Evet öyle. Bakın kalıplardan bir tanesi şu. Bir kenarortayı, bakın takip edin, şu AF kenarortayını ağırlık merkezi iki parçaya bölüyor. Köşeye giden parçaya 2 birim, kenara giden parçaya 1 birim düşüyor. Örneğin burası 4 ise, bakın kenara giden parçası kenarortayın, köşeye giden parçası bunun iki katı yani 8 olmak zorunda. 5 ise kaç olmak zorunda? 10 olmak zorunda. Ya da tamamını verirlerse size, örneğin diyelim ki tamamı 21 olmuş. Küçük parça ve üstteki parça kaç olur? Bakın 3'e böleceğiz bu tamamını verildiğinde. Çünkü bir parça, iki parça, toplam 3 parça. 21'i 3'e böldük. 7 burası oldu. Bunun iki katı 14 de yukarısı olacak diyoruz. Ne öğrendik? Ağırlık merkezi üzerindeki kenarortayı iki parçaya ayırıyor. Köşeye giden parça daima kenara giden parçanın iki katı olacak diyoruz. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. G noktasının ağırlık merkezi olduğu dikkat ederseniz verilmemiş soruda. Ama ben biliyorum ki BD kenarortayı ve CE kenarortayı çizilmişse iki kenarortayın kesiştiği yer verilmesine gerek olmadan ben ne olduğunu bilirim? Ağırlık merkezi olduğunu bilirim. Peki ne yapmam gerekiyor gençler ağırlık merkezinde? Bakın şu kenarortayı dikkatli takip etmenizi istiyorum. Bu kenarortayı ağırlık merkezi ne yapıyor? İki parçaya bölüyor. Köşeye giden parça kenara giden parçanın, bakın kenar köşe iki katı olacak. Yani burası 6 ise yukarısı ne oldu? 12 oldu. Dik üçgenimiz var.
Bizden istenilen bu dik üçgenin hipotenüsü 5, 12 ise ne oldu diyoruz? 13 özel üçgenimiz. Özel üçgen olmasaydı ne yapacaktık? Pisagor uygulayacaktık. Başka bir örneğimiz. Şimdi G ağırlık merkezi. Şimdi artık yavaş yavaş kalıpları biraz daha detaylı anlatma zamanı geldi. Şimdi gençler bir soruda ağırlık merkezi varsa ilk yapmamız gereken nedir? Örneğin tabanı olan bir ikizkenar gördüğüm zaman, refleks olarak ne yaparım? Tabana dik indirip tabanı ikiye bölerim. Açıortay gördüğüm zaman ne yaparım? Bakın bu refleksler çok önemli. Yansıma yapabiliriz demiştik. Örneğin şurası 2, burası 3. Açıortay 2K, 3K ya da kollara indirilen dikler kollar eşittir yaparız dedik gibi. Bunlara biz ne diyoruz? Geometrideki refleks hareketleri. Peki ağırlık merkezi gördüğümüzde ne yaparız? Gençler bir soruda ağırlık merkezi gördüğünüzde hangi köşeden çıkan kenar ortayı uzatacağız diye düşünmeniz gerekiyor. Önce bunu buluyorsunuz. Mesela burada hangisini uzatsam işime yarar? A'dan çıkanı şu şekilde uzatıyor. 1. Önce hangi köşeden çıkacak kenar ortayı bulacaksınız, ona karar veriyorsunuz. 2. Bir kenar ortayı uzattığınızda daima iki olayı şekil üzerine yerleştirmelisiniz. Bir K'ya 2K olayını, bir de kenarı 2'ye bölmesini. Demek ki bir kenar ortayın hangi köşeden çıkacağına karar vereceğiz önce. Sonra kenar ortayı çizdikten sonra da iki olayı şekil üzerine yerleştirmeliyiz. K 2K'yı ve kenarı 2'ye bölmesini. Şimdi bunu yaptıktan sonra kenar ortayla işimiz bitiyor. Bu bana başka bir özellik, başka bir kapı aralaması lazım. Peki ne araladı? Dikkatli takip edin. Şu 5 ile 13'ü gördüğümüz zaman şu kenar ortayı uzattık ya, şunu da uzatırsak, bakın ağırlık merkezi orası verilmiş. Şurası ne oldu? 90 oldu. Bir dik üçgen elde ettik bakın. 5, 13 ise bir önceki soru gibi ne oldu burası? 12 oldu. Ağırlık merkezi olduğuna göre burası. Bu sefer vermiş bize bakın ağırlık merkezi olduğunu. Şu uzunluk ağırlık merkezi tarafındaki parçaya bölünüyor. Köşeye giden parça kenara gidenin iki katı, yani ne oldu diyoruz? 6 oldu diyoruz. Başka bir örneğimiz. Ne dedik? Bir daha tekrarlıyoruz. Ağırlık merkezi sorularında önce hangi köşeden çıkan kenar ortayı çizeceğimize karar vermeliyiz. Onu yaptıktan sonra da K2K'yı ve kenarı 2'ye bölmesini mutlaka şekil üzerine yerleştirmeliyiz. Şimdi burada 30 derece olduğu için şu A'dan çıkan kenar ortayı ben devam ettirirsem. 1. Unutmayın kenarı 2'ye bölecek. 2. K'ya 2K olacak. X, X bölü 2 asla demeyin gençler. X sorunun bulunacağı yeri gösteriyor bize. Siz sadece böyle harflerle ilerleyin. K2K. Şimdi ağırlık merkezinin dedik ki iki olayı vardı. İkisini de kullandım. K2K ve kenarı 2'ye bölme. Şu an ağırlık merkezi bitti. Soru bana ne verdi diye bakıyorum. Ne verdi gençler? Bakın bir 30-60 90 üçgeni var. Diyorum ki burada 30'da 6 varsa 90'da ne olur? 12 olur. 30'da 6 varsa 90 bunun iki katıydı. 12. Ağırlık merkezi bu 12'yi ne yapacak? 3'e bölecek. Bir parça buraya, iki parça buraya. 12'yi 3'e böldüm kaç? 4. Yukarısı da ne oldu? 8. Benden nereye istiyordu? X'e bulmuş olduk diyoruz. Hemen başka bir örneğimiz. Şimdi yine bir ağırlık merkezi var. Neye karar vermeniz gerekiyor demiştik? A'dan çıkan kenarortay mı, B'den çıkan mı, C'den çıkan mı? Önce bunu belirleyeceğiz. Bakın A'dan çıkanı tercih ediyoruz. Neden? Burada da çok önemli bir şey var. Ağırlık merkezlerinde genelde muhteşem üçlü çıkartan kenarortayları tercih etmeye çalışıyoruz. Muhteşem üçlü çıkartan kenarortaylar. Ne demek istiyorum? Örneklerde göreceksiniz. Bakın bunu uzattığımda 1, K2K olacak. 3, 2, kenarı 2'ye bölecek. Bunları yazdığınız anda, yani iki olayı yerleştirdiğinizde ağırlık merkezi üzerine ağırlık merkezi görevini bitirdi. Şimdi bu bana ne verdi diye düşünüyoruz. Dedim ya biraz önce muhteşem üçlü çıkartan kenarortayları tercih ediyoruz. Bakın şurada hipotenüsü 2'ye bölen bir çizgi var. Bu çizgi ikisi eşitse üçüncü de bunlara eşit diyerek bir muhteşem üçlü çıkartıyor bana. Şu muhteşem üçlüyü gördüğümde Pisagor yaparak bunu 9 kök 3 hemen bulabiliriz. Hocam nasıl 18'in karesine 9'un karesine Pisagor yapıp 9 kök 3 buldunuz? Görenler oldu şu an tahminimce. Bu gençler Pisagor yapılacak bir üçgen değil. Bu nedir? 30-60-90 üçgenidir. Neden? Bakın hipotenüs dik kenarın iki katı olmuş. Ne zaman hipotenüs dik kenarın iki katı olur? 30-60-90 üçgeninde. O zaman yarı kenarı gören dik üçgende yarı kenarı gören açıya biz ne diyoruz? 30 derece. Ya da hocam ben bunu görmedim ama görün. Çok gerekli çünkü bu kalıp. Burada zaten 9, 9, 9'dan eşkenar üçgen bağırıyor ben buradayım diye. Bakın şu 60'ları yerleştirebiliriz. 60'ı gördükten sonra 60, 90, 30'dan 30'da 9 varsa 60'da ne olur diyoruz? 9 kök 3. Bizden x'i mi istiyor? Evet. Cevabı bulmuş oluyoruz. Başka bir örneğimiz ağırlık merkezi olduğunu yine vermiş bize. Hemen şu sorunun tozunu alalım. Burası 4 ise hiç düşünmeden 8. Kenarı 2'ye bölüyor. Bakın iki olay demiştik. K2K ve kenarı 2'ye bölme. Bunları basitsemeyin gençler. 3'e 6 ve kenarı 2'ye bölecek. Böldük. GC uzunluğu nedir diye soruyor bana. Şimdi bu kenarortay çizilmiş. Bu kenarortay çizilmiş. Soru hala bitmedi. O zaman ben demek ki 3. kenarortayı çizmem gerekiyor. Zaten ne demiştik gençler? Muhteşem üçlü çıkartan kenarortayları tercih ediyoruz. Şunu uzatırsam 6, 8, 10 olduğunu biliyorum. Bu çizginin adı kenarortay. Onu nasıl böler? 5, 5 diye. Peki muhteşem üçlüden dolayı bakın 90 burada. Burası da ne oldu diyoruz? 5. Burası 5 ise ağırlık merkezinden dolayı yukarısı ne olur diyoruz? 10 olur diyoruz. Başka bir soru. Şimdi artık siz söyleyin. Çok rahat Görüyorsunuz diye düşünüyorum. C'den çıkan kenarortay mı, B'den çıkan mı, A'dan çıkan kenarortay mı çizilir? Ne dedik biraz önce? Muhteşem üçlü çıkartanları tercih ediyoruz. Burada hangisi muhteşem üçlü çıkartır? Çünkü dik üçgen var bakın. O zaman A'dan çıkan kenarortay bize ne çıkartacak? Muhteşem üçlü. 1. K'ya 2K olacak. 2. Kenarı 2'ye bölecek. Kenarın üzerinde rakam olduğu için bunu rakamlarla bölelim gençler. 18 midir şunun tamamı? Kaç kaç ayrılacak? 9 9 ayrılacak. Bakın burası 9 oldu. Şuraya kadar 11'de ne kaldı? 2. Kullandığınız rakamları mutlaka karalayın gençler. Sonra bir olur ki şurayı 11 zannedersiniz. Bakın soruda da böyle yapın mutlaka. Parçaladığınız uzunluklar için. 9, 9 ise muhteşem üçlü çıktı mı? Evet. Burası da ne oldu diyoruz? 9. Ağırlık merkezi bu 9'u nasıl parçaladı? 3'e bölüyoruz demiştik. 3'e 6 şeklinde. Şu minik üçgene Pisagor yapıp x'i ne yapacağız? Buluyoruz. X kare artı 2'nin karesi 4 eşittir 3'ün karesi. X'i buradan kaç buluyoruz gençler? Kök 5'tir diyoruz. Başka bir örnek. Aman dikkat, ÖSYM sorusu. Çözünce şimdi göreceksiniz ya bu kadar kolay bir soruda ÖSYM tarafından sorulmuş mu? Evet soruldu. Şimdi bana söylememiş ağırlık merkezi olduğunu ama anlamış olanlar, bilenler artık bunu görüyor. İki kenarortayın kesiştiği yer nedir? Ağırlık merkezi, söylemesine gerek yok. Şimdi burası ağırlık merkezi ise ben biliyorum ki burası 6 ise burası kaç olacak? Bakın 6 köşeye gidiyor. Şu parça kenara gidiyor. Kenara giden küçük oluyor. Yani 3 yarısı. Peki şunun ikisi birbirine eşitse hipotenüs 2'ye ayrılmış. Ne var gençler burada? Hipotenüs 2'ye ayrılmışsa muhteşem üçlü vardır diyoruz. Bu parçalarda 9 olacak. Bakın bizden ne istiyor? AC'yi 18 diyoruz. 3-4 saniyede çözülecek bir soru, dikkat edin. Ve ÖSYM sorusu. İkizkenar üçgen ve ağırlık merkezi. Şimdi ikizkenar üçgende taban gördüğümüz zaman ne yapmamız gerekiyor dedik gençler? Refleks hareketi, direkt tabana dikindir, tabanı ikiye böl. O zaman burada da ben önce ikizkenar üçgenin refleksini kullanırsam tabana dikindirmeliyim ve tabanı ikiye bölmeliyim. Ama bu çizgi şuradan geçer mi? Bakın G'nin ağırlık merkezi olduğunu söylenmiş ya. Köşeden başlayıp ağırlık merkezinden geçen doğru kenarortaydır. Kenarortay adı üzerinde kenarı daima ikiye böler. Yani 16'yı kaç kaç böleceğiz gençler? 8, 8. Buraya ne kaldı? 2. Benim aynı zamanda indirdiğim dikme de bu olmuş oluyor bakın. Çünkü kenarortay aynı zamanda. Peki ağırlık merkezi olayını kullandık. Bu bana ne verdi? Bakın dikten dikilmiş. Nedir bu? Öklittir. Şuraya y desem Öklit'te y'nin karesi neye eşitti? Parçaların çarpımı. Yani 8 çarpı 2. Y kare 16'dan y'yi kaç buluyoruz? 4. Y 4 ise bakın şu parça 4 ise Yukarıya doğru olan köşeye giden parça ne olacak? Bunun iki katı 8 olacak diyoruz. Başka bir örneğimiz, işler biraz karışmaya başlıyor şu an gençler. G ağırlık merkezi 4'ü vermiş bana, 2 kök 13'ü vermiş. AC nedir diye soruyor. İkizkenar falan hiçbir şey de verilmemiş gençler. Şimdi dikkatli takip etmenizi istiyorum. 120 derece gördüğümüz zaman özel üçgenlerde anlatmıştık. 120, 135, 150'de ne yapıyoruz? 30, 45, 60 gördüğümüzde ne yapıyoruz? 15, 75'te ne yapıyoruz? 15, 75 gördüğümüzde kaçıyoruz demiştik. Kesinlikle kullanmıyoruz. Ama 30, 45, 60 gibi açılar gördüğümüz zaman bunların karşısına dikindiriyoruz. Geniş açı gördüğümüz zaman da ne demiştik gençler? Örneğin 135. Dışarıdan 180'e tamamlayarak çözüm yapıyoruz dedik. Yani ya şu şekilde dışarıdan 180'e tamamlıyorum ya da bu şekilde dışarıdan 180'e tamamlayıp dik üçgen oluşturuyoruz demiştik. Geniş açı olduğunda. Şimdi soruya bir bakıyorum. Geniş açı var 120. Benden nereyi istiyor? Şu uzunluğu istiyor. 120'yi ne yapabilirim? 1. 2. Ağırlık merkezini nasıl kullanabilirim? Orada bir şey söylemiştik. Herhangi bir köşeden çıkan kenar ortayı çizmemiz gerekiyor demiştik. Biz şimdi hangi kenar ortayı çizeriz diye düşüneceğiz. 1. 120'yi ne tarafa tamamlayacağız diye düşüneceğiz. Bu tarafa mı tamamlayacağım yoksa şu tarafı mı tamamlarım 120. Dikmenin nereye geldiğini bilmediğimiz için içeride ya da dışarıda çizmenizin bir sakıncası yok gençler. Şimdi 120 rakamın olduğu tarafa doğru tamamlarsak daha sağlıklı oluyor. Burada ne çıktı bakın 30 60 90 üçgeni oldu. Demek ki bu kenar ortayı da tamamlamak daha sağlıklı. Bakın o 120'yi yukarı tamamladığımda, aşağıya doğru tamamladığımda zaten kenar ortayı da çizmiş oldum. Peki bu kenar ortay ne yaptı gençler? Kenarı ikiye böldü. Yani şuradaki 2 kök 13'ü kök 13 kök 13 şeklinde parçaladık. Peki bu kapıyı açtık, girdik evin içine. Başka bir kapı var mı şimdi? Bakıyorum şurada. Büyük üçgen 30 60 90 doğru mu? Şuradaki maviyle gösterdiğim üçgen. Bunu kullanırsam 90'da 4, 30'da ne olur? 2. 60'da ne olur gençler? 2 kök 3. Bir daha söylüyorum. Bakın şu mavi 30 60 90'a dikkat edin. 90'da 4, 30'da 2, 60'da 2 kök 3. Peki şurada ne yapacağız? Minik bir Pisagor var. Dikkat edin şu siyahla taradığım üçgen. Kök 13'ün karesi 13 eşittir. 2 kök 3'ün karesi 12 artı a'nın karesi diyorum. Buradan a'yı kaç bulduk gençler? 1. Şimdi a'yı 1 bulduk. 90'da 4, 30'da 2 idi ya şunun tamamı gençler. Mavi 30 60 90'dan dolayı. Burası ne oldu? 1. Burası 1 ise bakın yavaş yavaş çözülmeye başladı. Ağırlık merkezinden şu yukarısı ne olmalı? 2. Şimdi x'i istiyorum ya ben. X bir hipotenüs oldu mu şekle göre? Evet. Şu büyük üçgene dikkatli bakın. Kenarlarını şöyle belirtelim. Bu üçgene Pisagor yaparak neyi bulabilirim? X'i bulabilirim.
Ama iyi bir soru olduğunu görüyorsunuz. Bakın şurası kaç? 4. 4'ün karesi 16 artı burası kaç? 2 kök 3 karesi 12. X kare 28 oldu. 28 4 çarpı 7 demektir. X'i ne buluruz burada? 2 kök 7'dir diyoruz. Bakın 28 4 çarpı 7. 4 2 olarak çıktı. 7 içeride kaldı. 2 kök 7. 10 numara soru. Bir tek yeni nesil olmaması eksik. Ama güzel soru. Başka bir örneğimiz, dikkat, yine ÖSYM sorusu gençler. Şimdi burada bir ön bilgi vermem gerekiyor size. Deltoid diye bir konu göstereceğiz gençler size. Deltoid şudur. İki tane ikizkenar üçgeni tabanları çakışacak şekilde bir araya getirirseniz bu yapıya biz deltoid diyoruz. Deltoidde daima köşegenler birbirine dik olur diyoruz. Deltoidde daima neymiş? Köşegenler dik olur. Deltoidde köşegenler dikse ne yapmamız gerekiyor gençler? Bakın şurada bir eşkenar üçgenimiz var. Eşkenar üçgen aynı zamanda ikizkenar üçgendir. Şurada bir ikizkenar üçgenimiz var. 120 30 30 üçgeni bu. 6 6 ise zaten şu BC uzunluğunun ne olduğunu söylersiniz. 6 kök 3. O zaman bu eşkenarın da bir kenarı ne oldu gençler? 6 kök 3 oldu. Bakın şurası 30 30 120'den 6 kök 3 oldu. İkizkenar üçgen 30 30 120 dedik. Burası 6 kök 3 ise yukarıdaki şekil eşkenar olduğu için bunlar da ne oldu diyoruz? 6 kök 3. Şimdi benden istediği şey şu. G ve H bulunduğu üçgenin ağırlık merkeziymiş. Bunlar arasındaki uzaklık nedir diye soruyor bana. Şimdi şunlar arasındaki uzaklık. Biz ne biliyoruz gençler? Deltoid'de köşegenler dik kesişir. Yani şunu şöyle uzattığınızda burası 90 olmalı. Peki ikizkenarda tabana inen dikme tabanı ne yapar? 2'ye böler. Şimdi şunlara dikkat edin. 90'da 6 varsa 30'da ne olur? 3 olur. Bakın 90'da 6, 30'da 3. Burası 3 ise ağırlık merkezi bu 3'ü 1 ve 2 diye parçalar gençler. Doğru mu? Çünkü üzerindeki parçayı 3'e bölecektik. Unutmayın 3'e bölüyoruz. Kısayı buluyoruz. Sonra 2 katı yukarısı oldu. Şimdi geldik şuradaki parçaya. 90'da ne var gençler? 6 kök 3. 30'da ne olur diyoruz? Bunun yarısı 3 kök 3. Şurası 60 derece. 60'da ne olur? Bunun kök 3 katı olur. Yani 9. Bakın 3 kök 3'ün kök 3 katı ne oldu? Kök 3 ile kök 3'ü çarparsak 3 olur. 3 kere 3 9'dur. Peki şu ağırlık merkezi bu sefer. Üzerindeki 9'u nasıl parçalayacak? 9'u ne yapacağız gençler? 3'e bölüyoruz. 3 ve 6 şeklinde parçalıyoruz. Bizden istediği neydi soruda? Ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık yani nedir diyoruz? 4'tür diyoruz. Başka bir örneğimiz. İkizkenar üçgen var, ağırlık merkezi var. Daha önce buna benzer bir soru çözmüştük gençler. Ne yapmamız gerekiyor burada? Biz zaten ikizkenar üçgenlerde refleks olarak ne yapıyoruz? Tabana dik indirip tabanı ikiye bölmemiz gerekiyor.
Tabana dik indirdim. Bölecek rakam olmadığı zaman gençler çizgilerle bunu gösterin mutlaka. Yani sonradan hatırlarım demeyin. Bildiğiniz her şeyi mutlaka şekil üzerinde de gösterin. Şimdi ağırlık merkezini çizdim. C'den çıkanı çizmeye karar verdim. Ne dedik? İki şey. 1. Kenarı 2'ye bölecek. 2. K'ya 2K olacak. Köşeye giden 2 kat. Burası ne oldu? 2. Şimdi kenarortayın ağırlık merkezinin görevi bitti. Bir 135 var burada. 135'i nasıl kullanacağım? Şurası kaç derece oldu gençler? 45. 45 90 ise burası da 45'tir. Bakın minik bir 45 45 90 üçgeni. 45'te 2, 45'te 2, 90'da ne olacak diyoruz? 2 kök 2. Benden nereyi istiyor? Hala bulmadık. Bakın AD uzunluğunu. Biraz önce ne demiştik? Bakın bu çizgiler birbirine eşit. Neden? İkizkenar üçgende tabana indirdiğiniz dikme tabanı 2'ye böler. Bu parça 8 ise bu parça da 8 oldu. İstediği AD uzunluğuna ne diyoruz? 10 oldu diyoruz. Evet gençler, bir geometri dersinin daha sonuna geldik. Bugün ne gösterdik? Kenarortayda K2K ilişkisini gösterdik. Ağırlık merkezi nedir onu anlattık. İkinci kenarortay dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.